Şimdilik çekecek e, seviyeye gelebildim. İlk turda çekemedim.
Uf, en aşağıdayız be.
İlk turda çekemedim. Biraz yüksek korkum olduğu için ama Batu ablam beraber e, yine de bindik şuna ve çok yüksekteyiz.
En yüksek korkum yok. Şu an en yukarıdayız. En yukarıdayız. Ne?
Batu abi için yüksek korkumu yeneyim dedim.
O ben uçtan yükseklikten mi korkuyorum?
Anamı ağlattılar. Ama alıştım sanki. İlk tur çekemedim. Şimdi çekiyorum.
Ama ilk, ilk tur daha çok güzeldi.
Zaten daha yavaştı değil mi?
Böyle.
Bak aşağısı polis dolmuş. Bizi mi yakalayacaklar acaba? Önüme otur istersen şimdi. Çekeyim seni. Çek çek git.
Artık arkadaşlar.
Sen de rahatladın değil mi artık?
Ben zaten hiç korkmuyordum ki daha.
Ama daha rahatsın sanki.
Bir dahaki tur başlıyor.
Anne aşağıda kardeşine bakıyor.
<laughs>
Bu beş dakika sürüyormuş oğlum böyle.
beş dakika altmış. Bir tane bir dakika altmış saniye.
Bak artık en yüksekteyiz. Gidiyoruz yine hızlıca.
Ee, daha yukarı, en yukarıda değiliz ki sen en yüksekteyiz diyorum.
Allahu Ekber. Aslında kardeşin de bindirseydik Batu abi. Alesi sevinirdi herhalde.
Ama böyle bak.
Niye ki? Korkmazdı ki hiç. Bilmiyor ki böyle yüksek diye. Hadi neyse. Bir dahakine inşallah.
Ayaktayız.
<laughs> Aslan oğlum. Şampiyon kim Batu abi?
Trabzon.
Dün biz Trabzonspor şampiyonu kutladık değil mi? Mannheim'da. Evet. Bak bana.
Bir dahaki tur.
Bana bak.
Bir dahaki tur.
Evet.
Kaç dakikadır?
Anne, anne bizi görmüyor ya. Anne bizi görmüyor hiçbir zaman. Gör, demin gördü ama evet.
Gördü. Şimdi gördü.
Hadi başım dönüyordu. Başım ağrıyordu. Başımın ağrısı gitti ha. Korkudan. <laughs> Allah billahi.
Dünyanın en yükseği.
Bak bütün Mannheim'ı görüyoruz oğlum. Wow, bak bütün Messi'yi görüyoruz. Kervi'yi görüyoruz, biliyor musun?
Bu kadar gitmedik.
Ve bir de bunun açıkları var oğlum. Bunun gibi ama açıktasın böyle üstün açık.
Hı hı.
Bunun gibi ama döndürebiliyorsun onları, böyle sallanabiliyor. Bu da sallanıyor ama biz küçükken ona binmiştik. Dede onu hep sallıyordu. O zaman ben korkmuştum.
Böyle mi?
Evet. Zaten korkuyordum yüksekten. Tam korkmuştum o zaman. Ama bir yerde korkunu yeneceksin değil mi? Her korkunun üstüne gitmek lazım. E dedik de bu niye durdu? <laughs> Bizi duydu sanki. Ha durdu vallahi. Kesin aşağıda şimdi insanlar değiştiriyorlar oğlum.
Evet.
Ama sen hiç korkma. Aferin sana. Bak önde televizyon kulesi var. Buradan gözükmüyor şimdi. Bayağı uzunmuş ha. Şu. Anne nerede aşağıda? Anne görüyor musun sen?
Ee,
Ben göremedim.
ben göremiyorum. Bu galiba vuruyor. Bu galiba bu tarafta.
Vallahi.
Buldum.
Buldun mu?
Orada.
Cidden herkese öneririm. İlk tur gerçekten korktum. Telefonu bile çıkartıp çekmek istemedim. Yani o kadar açık konuşayım. Ve şimdi bayağı alıştım. Tabii bunun kapalı olmasının da büyük bir şey oldu. Bunda etkisi oldu. Açık olsa buna binmesi daha zor olurdu.
Ay, şu an aslında oraları açık.
Evet.
Şuralarda.
Oynama orta. Şimdi biz de çıkacağız herhalde. Tamam hadi kapatıyorum telefonu. Bak bana bir şey de. Güle güle de bir şey de.
Güle güle.
Güle güle mi? Görüşürüz de.
Görüşürüz.